Çıkmaz ettin aşka giden yolumu. Göremedim senin ile sonumu. Kırdın kanadımı hem de kolumu. Yeniden dal vermem güç bundan sonra. Sonsuz güvenimi çıkardın boşa. Kanar mı yüreğim döktüğün yaşa? Yaşanmamış gibi tekrar en başa. Dönmemiz imkansız, geç bundan sonra. Bağırsam olmuyor, kızsam olmuyor. Konuşsam olmuyor, sussam olmuyor. Çektiğimi bir bir yazsam olmuyor. Verdiğin ders başa, taç bundan sonra. Sevdan anlık imiş, ömürlük değil. Vefasız yüreğin en büyük delil. Bilseydim vermezdim sana hiç meyil. Bakma gözlerime, suç bundan sonra. Günümden karanlık çekilsin artık. O mağrur dik başın eğilsin artık. Göğsümde bir sancı değilsin artık. Varlığın bende bir hiç bundan sonra. Hiç bundan sonra.